Gelsinler tabii canım. Şu en başa alıyorum. Eve dağılacak olan varsa ayrılabilir.
Yok ya, yakın duralım.
Yalnız adamlar da en başa geliyor gibi.
Var var, gelen var. Allah, üstte silah var, yere düştü. AK var.
Oha be.
Yok.
Gel. Gel gel gel.
Tamam, o da onu kaldırsın. Çok güzel.
Sülo öldü mü lan?
Her takıma bir narkos lazım.
Tabii. Oğlum silah var, silah, silah. Silah olmasa babayı.
Adam o loot'un yerin dibine girmiş
<laughs> Oğlum oyunda silah vereceği
Abi ölüyorum.
ya.
tuttu. Abi silah vereceği tuttu bak. Mermi yemedim abi. Silahınız var mı? Yoksa sağ silah.
Jesus var abi.
Valla pompalı takılıyorum.
Ha.
<laughs> De. İçeri girdi.
Enemies ahead!
Sülo bas gel gel. Arkandayım Sülo.
Burada.
Nerede abi?
Enemies ahead!
Yok lan, yakın bu adam.
Aldım.
O kadar kaçmış olamaz.
Burada.
Enemies ahead!
Allah. Allah'tan mermisi bitti. Geliyor bana geliyor. Çok güzel.
Tepesi. Abi bir tane daha.
Adama fantazi yapıyorum orada. Niye fantazi yapıyorum?
Abi onun canı yok, ben alıyorum onu.
Canım çok gidiyor yalnız.
Sülo ben Çetin'i alıyorum, canıma bak.
Benim canım senden fazla Atalay abi. <laughs>
Vallahi bak kalkınca benden fazla. Sülo var mı lan kit mit?
Bir tane medkit var abi.
Ha şu.
I got supplies.
Onu alayım ben. Çok.
Gel Atalay abi gel, kit var gel.
Var var, şurada varmış.
Tamam.
Abi ya Allah'ım.
Allah!
Nereden sıktı lan o?
Lan bırak bırak.
Bilmiyorum, canım gitti. Manyak gitti.
Ağzım boş durmuyor.
Oğlum bana şey lazım lan. 7.62 var mı?
Var var, burada var.
Çetin arkandayım tam.
Bulutta var.
Arkandayım.
Bu burada burada.
Ha loot'ta tamam. Tamam. Yokmuş lan.
Nasıl yok ya? Arkadakinde var o zaman abi.
Baktım şunda. Ona bakayım aynen.
Gördüm onu.
Nerede Çetin?
Aldım.
Nerede bir işaret? Ama hiç kilim yok
Artık yaşamıyor. Bir...
Artık yaşanmıyor.
Çetin abi. Bir tane sarsaydım abi.
<laughs>
<laughs>
Nasıl ya?
Bayılıyorum senin şu hallerine. Bu bizden o yüzden uzak oynuyor ha.
Yok ya, yapmaz herhalde.
Evet.
Yapar mıyım abi ben öyle şey?
Oğlum bot mot olursa salın Sülo'ya gitsin ya.
Yapmaz mı?
Evet abi. Bot mod olursa alırım.
Arkadaşların ne diyordu sana? Hacker mı? Ne diyordu Sülo? Anlamadım. Şundan. Abi M4 vermiyor. Scope vermiyor.
Lan dur lan.
Yavşak ya.
Tam sıkacağım.
Ses.
Üf.
Ne yaptın?
Havada vurdum. <laughs>
Çetin geliyor geliyor.
Aa, tellerin arasından geçmiyor.
Nereye gidiyorsun şekerim?
Hadi kim vurursa.
Gel lan buraya.
Allah.
Beril var ya. Allah'ım bir M4 vermiyor lan.
Gidelim gidelim.
Yok ses var ses.
Ses var bir tane daha aynı. Bu ne lan böyle?
Abi onu bari ben söyleyeyim ya.
Dur şunları alayım bari ya.
Kaç lan önümden. Sen mi abi o?
Ha benim. M4 arıyorum.
Atalay abi. Sniper taktikleri verdim abi sana bak.
Evet kullanacağım.
Oynayacağın artık sniper.
Sniper bulursam geçen oyun 8x bulduk, sniper bulamamıştık ama.
Adam var, adam adam adam.
Enemies ahead.
Nerede? Aynen.
Gördüm.
Aynen aynen aynen. Çatıya mı çıkalım? Ne yapalım? Kenardan mı bakalım?
Selamünaleyküm.
Abi yakın oynayın.
Bence çatının kenarından bakalım. Çetin abi aynı anda oturtmamız lazım. Kas güçlü büyük ihtimal.
Yattı bak yere. Benim ona bir bombam var şimdi bak.
Enemies ahead.
Tut oğlum. Adam uçtu lan.
Aynen tuttu.
Hani bombaya uçmak böyle bir şey.
Karşıda var mı başka? Direkt mi öldü bu?
Yok. Zıpladı bombaya, düştü aşağıya.
Enemies ahead.
Var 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 var.
Bir kişi daha Çetin, adam var adam. Kusura bakma.
Burada.
Aynen. Basalım mı? Lan. Sırtımdan sırtımdan vuruyor.
Bombaya gitti. Ses var yine. Ses var.
Gelin.
Eleman bombaya gitti.
Çıkıyor karşımıza.
Tamam, sen olsan.
Tamam mı?
Abi ses yok gibi değil mi üstte? İçeri girelim gelin.
Yok yok, ses yok.
Bunda kask güç var abi isteyen varsa.
Bunda da var.
Alırız. He, Çetin alsın.
Var var, benim 3x var burada.
Herifler full ya.
3x alırım be.
Loot, merdiven attım Atalay abi altımda, yanımda.
Çetin nerede 3x?
I got supplies.
Tamam geldim.
Adamlar nerede öldü ben bir bulamadım ki.
Sülo.
Başka yok galiba, gidelim.
M4 var mı lan? Kask neredeydi?
Bunda abi kask.
Enemies ahead.
Kask loot'ta yukarıda.
Aldım. Türktü bunlar ha.
Şu benim şekilli arabamı alayım geleyim.
Usta musta yazıyor.
Heh, M24 de tam oldu Atalay bak. 3 kill.
6-2.
Buggy buggy buggy. Önde buggy var.
Hani abi?
Nerede lan hemen?
Önde işte uçuyor.
Hani oğlum? Aa gördüm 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 gördüm.
Enemies ahead.
Bas abi bas bas.
Yapış abi bak.
Araba bizim işimiz abi. En son böyle dediğimizde almıştık bayağı. Nerede lan bunlar?
Köprüye doğru gidiyorlar.
Hani?
Enemies ahead.
Arkada.
Dön geriye, dön geriye.
Abi tepeye alsana, tepeye alsana.
Enemies ahead.
Tepe al tepe. Alırız bunları ya. Ah be, yakın oynama abi. Spreylik. Cover'lı.
Evin içeride gördüm.
Abi bunları bitirmeye oynar, dikkat et.
Enemies ahead.
Sıktı. Nerede bu ya? Hangi evde abi bu?
Enemies ahead.
Body yedi. Benim oraya bir bombam var temizinden. Hadi be. Havada patladı ya.
Sülo kaç, Sülo kaç.
Dışarıda var bir tane abi. Şurada köşede bir yerde olması lazım.
Aynen.
O da atladı, duydum. Abi bunda UMP var abi ya.
Burada. Adamın geldiğinden haberi yok lan.
Yazık.
Ben ona M24 çakmaya gidiyorum ya.
<laughs> Tava atacaktım.
Gidelim.
Arkasına kadar geldim, hiç görmüyor. Gidebilirik.
Gerek yok mu abi bunların hiçbirinde ya? Geri gitti mi abi?
Evet geri gitti. Aa araç.
Adam adam adam. <laughs>
Alın beni de. Bir kill geldi gene. <laughs>
Bana da geldi bir tane ya.
O neydi ya?
Adamlar bana odaklanmış ya. Ulan beni buluyor ha gene. <laughs> Neyse. Sülo'ya bak. Aman şey Sülo.
Adamları bildiğin kapattık.
Lan Sülo nasıl kaldırdın sen beni? Sülo kaldırmazdın oğlum, sen böyle şeyler yapmazdın.
Yanlışlıkla tutmuşum abi.
Farkındayım Sülo.
Şaka yapıyorum abi, ben tutmadım mı ya?
KNT var mı?
Var orada galiba.
Alacağım ya KNT. Yok bulamadım ya.
Adamlar var ya bizi kesin hile diye şey yapmış olabilir.
Adamlar başta idrak edemedi yalnız ha.
Aynen.
Ben bir kişi baydım, şoförü baydım, ondan sonra idrak ettiler. <laughs>
KNT yok değil mi? Burada bulamadım ben. Siz gördünüz mü bilmiyorum da.
Aa şunu adı yakıt alıp şeyden dur alayım. Onun için bir tane enerji basayım. Bir dakika. Bandaj atıyorum ya Allah'ım.
Süle at bir şey, mermi at bir şey at hadi.
Hissediyorum.
Ben de hissettim abi.
Aynen.
Aha sıktı abi.
Aha.
Enemies ahead.
Oğlum ne yapıyor lan burada oğlum ya? Oğlum orada durulur ama.
O oradan kime sıkıyordu?
Aha. Beyler dikkat edin, biri daha var. Nerede o?
Birden fazla var ya.
Enemies ahead.
Abi ta arkada.
Hop be. Ne sprey gitti ya.
Ona da sprey atmasın. M24 yemişti zaten de.
Ona da sprey atılmaz, doğru söylüyorsun.
Abi bu.
Yerde yatan mı var ya?
Abi bu. Hayır hayır, şunun arkasında.
Enemies ahead.
Göster bana.
Yaklaş abi. Abi yaklaş dedim.
Marked a location.
Teşekkür ederim.
Nasıl düşmedi onu o?
Uzaktan da biri var. Şurada da biri var Sülo.
Enemies ahead.
Çok agresif oynadı ya. Göstermiyor hiç.
Oo. Arka ağaca geçtim ben. O bana göstersin, ben onu alacağım da.
Nerede tam abi?
Şuradaydı işte.
Enemies ahead.
O muydu diğeri miydi ya? Hangisindeydi o?
Önünde önünde Sülo, önündeki yes. Ha sarıda. Sağında da adam var yalnız, oradan da sıkmasın sen.
Aynen.
Eh be Sülo be. Ne diyeyim yani.
Abi aldım.
Kaç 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 kaç. Aynen. Ağaç arkası Çetin 205. Aynen 205'te.
Enemies ahead.
Aynen az daha sağ, az daha sağ. Sağ. Şimdi. Sülo bir daha atsana işaret, Çetin görsün.
Enemies ahead.
Buradan benim... Ha, gördüm.
Allah'ını seversen. Sülo sprey.
Başkası düşürdü onu.
Lan şu ya Sülo düşüreni vurma imkanı var Sülo'nun şu anda da baygını almaya çalışıyor işte. Sülo solda.
Abi o alana girmeye çalışacak.
Alana aynen, alana aynen aynen.
Onu bekliyorum ben.
Kulübenin orada ben birini düşürdüm.
Tamam o arkadan gitti.
Enemies ahead.
Spreyle lan Sülo, spreyle.
Vallahi görmüyorum ya. Güzel.
Cam diye uğraşıyor. At spreyini kardeşim.
20-26 kill.
26 kill.
Çok iyi, 3 kişi.
Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Elinize sağlık.
Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.